Böyle bir oyun oynuyoruz.
Beni doğduğuna inanmak istiyorum.
Arkada çıldırıyorlar.
Hadi şaşırt beni.
Lan hiç kötü biri yok.
Göreceksin oğlum sen.
Oğlum! Oğlum canavarlar! Aa zombi!
Ben
Aa zombi! Aa!
doğunca sen batarsın. Oy!
Korkuyorum ben! Aa!
Sıradaki şey söz sende.
Hayır! Aa! Aa! Arkadaşlar.
Bunu sen söyleyeceksin ilk baştakini.
Ne yapıyorsunuz lan? Gidin lan buradan. Lan hayır öleceğim. Canım az kalmış.
Ben senin karakterini etmedim.
Oh! Oh!
Olsa zevkle ederdim.
Ödüm koptu.
Oy!
Öleceğim, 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 öleceğim. Canım az kal.
Ben bir tane daha.
Canım gidiyor, canım gidiyor. Allah!
Ha.
Seni buraya mı? Ben... Bu ne? He doğru ya, kılıçtı.
Ben seçerim.
Ya arkadaşlar ya şunları durdursam da iyi olur.
Bilmiyorum ama zorlama.
Burada bana yaklaşan ölüyor gördüğünüz gibi.
Sen göreceksin.
Lan bana yaklaşmayın ölür. Hayır, hayır, hayır kılıcım gitti. Hayır kılıcım gitti. Hayır, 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 hayır. Oo kılıcım geri geldi.
İnsanlara azıcık saygın olsun. Bak benim senin gibi hayvanlara karşı saygım var.
Neden?
Oy! 5 5
Az belli arkadaşlar, belli ki reklam çıkacak ondan. Bay bay.
Sana sokaktan.
Arkadaşlar bana yaklaşmayın. Bu oyunda zombi...
Artık hayat.
Oha çok güçlü. Bu oyunda zombi olursanız bana yaklaşmayın yoksa ölürsünüz.
Çıksana buradan sen.
Neden?
Ayaz o videoyu göstereyim mi?
Arkadaşlar
Kadın yasaklı bölgeye giriyor.
yine reklam çıkacak. Değil mi arkadaşlar, bana yaklaşan kişiler ölüyor. Oh! Bana yaklaşan kişiler yok olmuyor. Ya neden ya arkadaşlar?
Kendini bana değer sanma. Üflediğim an kaybolursun. Uy!
Arkadaşlar bana böyle bir şey çıktı. Neyse play demeyeceğim.
Seviyene düşemem. Artı
Uuu param bayağı bir iyi oldu arkadaş.
zaten aşağıdan yukarıya düşülmez. Sen göreceksin kızım. <laughs> Sen kimsin hayırdır? Ben insanım, sen kimsin?
Oo arkadaşlar bayağı bir param oldu ama bunların hepsi 1000.
Bundan sonra diyorlar. Ben insanım, sen kimsin?
Bundan sonra 3 tane laf yiyeni dövüyoruz
Çanta neymiş?
Söyleyeyim.
derler. 3 tane laf yiyeni dövüyoruz derler.
He silah. Benim silahım çok kötü.
3 tane laf yiyeni dövüyoruz.
Arda arda mı?
Evet.
Arkadaşlar en sondaki silah
Ben
Bütün millet dövüyor.
neymiş?
insanım, sen kimsin? Diyor o kişi. Ben de diyorum ki Ben onların yerini değiştirmen lazım galiba. Ben insanım, sen kim? Sen kimsin?
En sondaki balta arkadaşlar ya.
Adam ol. Adam ol. Ben sana adam ol diyeceğim de ağır gelir. Yok yok dur. Canım kör müsün? Karşında kadın var, adam değil.
Bu ne ya?
Oh my gosh, iki kere laf yedi. Sonra üç kere buradaki kıza üç kere oy demiyorsunuz.
İki kere üç. Üçüncü kere. Tamam.
Arkadaşlar ya da abone olmayı like atmayı unutmayın, bitiyor video.
Baştan alıyorum.
Abone olmayı like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Salak!
Bye bye.
Çinay abla bence akıllı.